Demokrasimizin darbelerle kesintiye uğramadığı, milletin egemenliğinin ilelebet sürdüğü çağdaş Türkiye'yi ancak daha fazla birlik, beraberlik, dostluk, barış ve özgürlüklerle sürdürebiliriz. Ben güzel ülkemde özgürce ve barış içinde yaşamak istiyorum. Birlik ve beraberlik ve barış ve demokrasi hepimizin umudu. Çocuklarımıza güzel bir ülke, güzel bir gelecek bırakmak hepimizin boynunun borcudur. Zulme boyun eğmeyeceğiz. Darbeye karşı dik duracağız. Milletin iradesine sahip çıkacağız. Millet olarak demokrasimizi teslim etmeyeceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Nokta. Şimdi birlik zamanı dostlar. Darbelerle zarar görmeyecek gerçek bir demokrasi için tüm ülkece kenetlenme, birlik ve sevgi hissetme zamanı. Tarihte çok zor şartlar altında büyük bedeller ödeyerek elde ettiğimiz cumhuriyetimize sahip çıkmalıyız milletçe sağduyulu bir şekilde barış ve huzur içinde yaşamaya devam ederek özgürlüğümüze, demokrasimize, cumhuriyetimize dört elle sarılmalıyız. Her ne şart altında olursa olsun hiç kimseye teslim etmemeliyiz. Tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Demokrasimiz, ülkemiz ve özgürlüğümüz daim olsun. Milli iradeye uzanan eller kırılmıştır. Bundan sonra da uzanırsa yine kırılacaktır demokrasiye sahip çıkmamız lazım. Vatanın birliği ve bütünlüğü için elimizden gelen tüm gayretleri göstermemiz lazım. Ve bu arada şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün birlik zamanıdır. Bugün birlik olmayacaksa ne zaman olacaktır? Onu da çok merak ediyorum. Çok ciddi bir durumdayız. Bunun şafası yok. Herkes sokaklarda kalmaya devam etsin. İhtiyacımız her zamankinden daha çok sevgi ve demokrasi. Milletin iradesi her şeyden üstündür. Seçme hakkımızı teslim etmeyeceğiz. Demokrasiden ayrılmadan birlik, beraberlik, kardeşlik içinde huzurla yaşayalım bu vatan hepimizin. Hukukun üstünlüğü hiçe sayılarak yapılan her türlü zorbaca müdahale demokrasiyi yaralar, topluma zarar verir. Böylesi zor günlerden geçerken barışa, kardeşliğe, demokrasiye, hukukun üstünlüğüne inancımızı asla yitirmememiz lazım. Başka Türkiye yok. Demokrasiye ve kardeşliğimize uzanan her türlü girişime karşıyız. Yurt dışındayız, ülkemizden binlerce kilometre uzaktayız ama biz de bu büyük dayanışmanın bir parçasıyız. Şimdi artık birbirimize daha fazla sarılmak zorundayız. Ülkemizin birlik ve beraberliği için, çocuklarımızın geleceği için tankların önüne geçen insanlara minnettarız. Onların hakkını asla ödeyemeyiz.